Üçgende üç kenar var, dörtgende dört kenar var. Kenarsızdır çemberler, çeşit çeşit şekiller. Üç köşeli üçgendir.
Puki Parkta projesi tamamen kriz döneminde bir ihtiyaçtan ortaya çıktı. Çünkü bildiğiniz gibi her yer kapandıktan sonra bu dönem en çok zorlu tiyatrolar çekmeye başladı. Biz çocuk tiyatrolarının tiyatroların dışında daha fazla zorlandığını düşünüyoruz. Yetişkin tiyatroları yine online de olsa devam edebiliyordu hayatlarına. Bir kaynakları vardı, akarları. Fakat çocuk tiyatrolarında hiç böyle bir şey yoktu.
Dört. Şekiller her yerdedir. Parkta, bahçede, evde, sevdiğimiz her şeyde. Şekiller her yerde. Şekil.
Bunun için nasıl bir şey yapabiliriz de? Çünkü sahneye çıkartıp konuk edemiyoruz. Halka bunu ulaştıramıyoruz. Ve bu proje doğdu. Bunun iki amacından biri çocuk tiyatrolarına destek olmaktı. Biz her hafta bir çocuk tiyatrosunu buraya konuk ediyoruz. Ve Puki'nin o haftaki konusunu tekst olarak onlar yazıyorlar. Bir oyuncu gönderiyorlar. O oyuncuyla bölümü çekiyoruz. Yaklaşık 12 dakika ile 16-18 dakika arası değişiyor.
İçlerden geçir, içlerden geçir.
Her pazar saat 10'da yayına giriyor. Bu sayede hem çocuk tiyatrolarına kaynak aktarmış oluyoruz, hem de anaokulları kapandığı için evlerinde oturan 3-6 yaş grubu anaokulu çocuklarımıza eğlenerek öğretmeye çalışıyoruz.
Gördün mü bak, ellerinin her yeri sabun oluyor. Güçlensin maydanoz yiyince, sarımsak ve soğan ne kadar çok vitaminli.
Şu anda Puki Park'ta Puki'nin bütün videoları Ataşehir Kültür Sanat YouTube kanalında en çok seyredilen içerik oldu. Hatta ilk 3 bölümde bölüm girer girmez YouTube bunu önermeye, öne çıkarmaya da başladı. Çünkü arka tarafta çok ciddi bir kadro var. Pedagog, drama danışmanı, yazarlar. Her bölüm için mutlaka 2 tane şarkı besteleniyor. Çok ciddi bir altyapısı var. Yani 12-13 dakikanın içerisinde müziklerinden şarkılarına, tekstin onayına kadarki süreç böyle ince eleyip sık dokunan bir durumda olduğu için geri dönüşler çok pozitif.
La la, sebzeler, la la la, dans ederler vücudumla. Ha ha! Onlar da isterlerse benim gibi resimli okuma yapabilirler ya da değişik resimler çizebilirler ya da dışarı çıkabildikleri saatlerde maskelerini takarak ve mesafe kuralına uyarak parklara gidip oyun oynayabilirler. Ve de pazar günleri beni izleyebilirler. Puki Park'ta. Ha ha!